Bir düşman kaldı.
Hepsi gitti.
Şu yapın kim?
Şimdi çürü.
Jet.
Asala. Bu zevk.
Bir düşman kaldı.
İşin bitti.
Piki al dön. Tamam dön.
Skandal. Görecekler ki.
Görevin daha bitmedi.
Can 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 bana can. Can can canım bir. Seyit can canım bir.
Hayatım boşa gitti.
Kaçamadım kaçamadım anana.
Böcek.
Murat sen var ya tam bir.
Bu yarının son turu.
Ananı sikeyim, ne oldu öyle lan?